Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz ve yayınımıza başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu bir batarya ve Vestel şarjlı dik süpürgeye ait bir bataryadır arkadaşlar. İçerisindeki bulunan piller bunlardır. 2000 mAh'den oluşuyor. 6 adet pilden oluşuyor. Biz bunları yine Aspilsan marka 2900 mAh pillerle değişimini yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi BMS'sini pilden ayırdık. Biraz sonra pilleri bu yuvaya oturtacağız. Sonrasında punta işlemlerini gerçekleştirerek bu BMS'sini pillere bağlayacağız. Evet, bu kargomuz bize nereden geldi? Şöyle baktığımızda Suluova Amasya'dan gelmiş arkadaşlar. Yasin Tanyer arkadaşımız göndermiş. Kendisine teşekkür ediyoruz bizlere güvendiği için, gönderdiği için arkadaşlar. Evet, hadi başlayalım bakalım. Şu pillerimizi bir birleştirelim.